Erkek.
Erkek eti, kuzu erkek eti. Yaşı altmış beş. Katkısı sıfır.
Peki bunu yapmak zor mu?
Yöntemini bilmezsen zor.
Burası neresi Refik Ustam?
Dürüm olarak da on beş lira.
Ama etin içerisine sarımsak girdiği zaman daha güzel oluyor değil mi?
Tabii tabii. Et, e, sarımsak girince biraz daha farklı olur tabii. Geçen yıl diyeyim, İstanbul'dan bir müşterim geldi. Burada yedi. Arkadaşı da gelecekmiş. Arkadaşı da demiş ki orada gidip de kebap yemezsen babalım boynuma demiş. Benim akrabam değil, bir hısımım değil. Hiç, ilk defa geldi burada kebap yediydi. Babal atıyor.
Yani vasiyet gibi bir şey bırakmış.
Evet, benim bir yani tabii.
Yani o derece beğenmiş kebabı.
Yani kebapların katkı sıfır.
Yani kebabına güveniyorsun dediğin gibi yani katkı sıfır diyorsun.
Güveniyorum, her türlü güveniyorum. Her türlü, her türlü.
Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Adana'nın Pozantı ilçesi Fındıklı Yaylası'ndayız. Ee, geçerken KEBAPÇI Refik Ustam'ı gördüm. Yanına geldim. Refik Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Adana beytisi.
Bunun içerisinde ne var?
Bunun içinde sarımsak var, maydanoz var, biber var.
Şimdi bu zırhla çektiğiniz ne Refik Ustam?
Bu zırhları çektiğimiz kuşbaşıdan kalan parça etler, parça yağlar. Bu şey olmasın diye, ziyan olmasın diye bunu çektim şimdi.
Ha, bu da kuyruk yağı.
Bu da kuyruk yağı. Bunu ayrı çekmezsen biri iri kalır, olmaz.
Refik Ustam yaş kaç?
Yaşı altmış beş.
Maşallah. Peki bunu yapmak zor mu?
Yöntemini bilmezsen zor.
Ama size kolay.
Tabii bize kolay. Satışa hazır.
Şimdi bunu e, yarın bunun içerisine kök biberi koyacaksınız.
Evet.
Peki kök biberi koyma sebebi ne dediniz? Yani eti yumuşak tutması için.
Evet.
Şu an bu ne yaptınız Refik Ustam?
Beyti, beyti, Adana beytisi.
Beyti.
Beyti, sarımsak var. Ee, maydanoz var, biber var.
Refik Ustam, burayı kaçta açıyorsunuz?
Saat dokuz, on.
Akşam kaça kadar açıksınız?
Akşam, akşam ezanına kadar, yani sekize kadar.
Cumartesi pazar fark ediyor mu?
Yok, biz tatil yasak olmazsa, tatil olmazsa çalışıyoruz. Yasaklara uyuyoruz yani. Virüsten dolayı.
Burası neresi Refik Ustam?
Fındıklı Yaylası.
Günde kaç kilo et satabiliyorsun?
Valla bura köy işte, bura yolda aşağıdan geçti. Etkiledi.
Yani sergiledi.
Tabii.
Tamam, bundan sonra müşteri artacak bak.
Hayırlısı. Allah hayırlısını versin de yiyeceğimizi versin.
Amin amin.
Burayı bilen geliyor. Bilmeyen adam zaten gelmiyor.
Bilen de sürekli geliyor.
Yolun şeyleri biraz engelledi biraz. Yol şeyi, şekli.
Şu an kuşbaşı var mı?
Kuşbaşı bitti ama kuş, kuşbaşı evinde deyin, başka yerde de yiyebilirim ama buradaki kıymayı, Adana kıymasını başka yerde kesinlikle yiyemezsin yani.
Yani o derece güveniyorsunuz.
O derece güveniyorum ve iddialıyım yani.
Yani hiç sinir bulamazsınız. Bir de erkek eti mi?
Bulamazsın.
Erkek.
Erkek eti, kuzu erkek eti. Dişi et kullanmayız biz burada. Öyle şey yok, öyle dişi, dişi mal burada kesinlikle olmaz. Zaten ocağa koyduğum an bilirim dişi eti. O zaman o nasıl
Yani tezgaha eti koyduğunuz zaman o etin e, erkek mi dişi olduğunu hemen anlarsınız.
bilirim. Erkek ve dişi olduğunu anlarım. Ondan sonra da kasabın işi biter benim yanımda. <laughs>
Bu evlere servis yapıyor musunuz isteyenlere?
Yapıyor, yapıyoruz tabii, yapmaz olur mu?
Ustam ne salatası bu? Dürüm salatası bu. Tabak salatası istersen ezme yaparız. Peki bunda ne var şu an içerisinde? Bunda sumak var, tuz var.
Burada ne satıyorsunuz?
Adana kebap, kuş, dike kuş, kuşbaşı yani.
Dike kuş.
Dike.
Peki böyle bir e, Adana kebap ne kadar?
Böyle bir Adana kebabı burada dürüm olarak da on beş lira. Tabak gelirse yirmi lira.
Her türlü, her türlü muayyen.
Bak.
Her türlü.
Yani güvenebiliriz diyorsunuz.
En araç yapmak şartıyla.
Çektim.
Tamam mı?
Siz bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
doksandan bu yana.
doksandan bu yana bu işte uğraşıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki sadece bunu fındıkla mı yapıyorsunuz?
Ben Adana'da yapıyordum. Dükkanı kira yüzünden kapattım. Anlaşamadık dükkan sahipleriyle.
Peki Adana nerede yapıyordun Adana'da?
Adana Kanal Köprü'de, Türkeş Bulvarı'nda. İşimiz de güzeldi ama dükkan sahiplerine anlaşamayınca canımız sıkıldı.
Şu an sadece burada yapıyorsun.
Aa, biraz üç ay, dört ay buradayım.
Ya ben bu kebabı sadece üç dört ay içerisinde yiyebilirim.
Evet, evet, evet.
Kışın yok.
Bir şey yok. Şu Ekim, Kasım dedim mi burada kapanır.
Refik Ustam, bu beytinin fiyatı da mı aynı?
Bizim burada aynı. Başka yerde farklı bu. Beyti dedik mi farklı alırlar. Ama biz far farklı almıyoruz. Eşimiz, dostumuz geliyor. Onlara yapıyoruz özelce, özel.
Peki dışarıdan gelen birisi burada getirip kebap e, pişirebilir mi size?
Evet. Müsait olursak olur. Müsait olmazsak zaten olmaz o. Yani
Yani müsait olanlar gelip burada e, belirli bir para karşılığında e, kebap pişirebilirsiniz.
işlere verir de o da müsait olmadıktan sonra şimdi adamın kalbi kırılır o zaman. Getirse bir şey pişir, pişirmesen, pişirmedi diye adamın kalbi kırılır.
Yani o yüzden e, önceden size haber vermesi gerekir.
Tabii.
Uygunsanız yaparsınız.
Uygun olursa, uygun olmazsa yapamaz. Yani onun ağırlığında para verse olmaz. Çünkü önce müşteri.
Peki Refik Ustam, Adana kebap mı, beyti mi, hangisini tercih ederiz?
Her ikisi de.
Hepsi de güzel.
Güzel.
Ama etin içerisine sarımsak girdiği zaman daha güzel oluyor değil mi?
Tabii tabii. Et, e, sarımsak girince biraz daha farklı olur tabii.
Ha, bunu bölüşecek miyiz?
Görüşeceğiz Allah'ın izniyle.
E ben sipariş vermemiştim.
Ben verdim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Tadına bak da. Ondan sonra.
Ben normalde kuşbaşını severim herhalde. Bundan sonra artık kıyma yiyeceğim.
Yok sen sen buraya sen Adana'ya buraya geldin mi her türlü güven güven sağlayabilirim.
Ya da Adana kebap yiyeceğim ya da beyti.
Al sana ne tarafını alırsan al.
Afiyet olsun. Siz e, kaç yıldır tanıyorsunuz Refik Ustam'ı?
Teşekkür ederim. Yaklaşık beş yıl oldu görüşeli.
Beş yıldır tanışıyorum.
beş yıldır her yaz gelip burada kebap yiyorsunuz.
Kesinlikle öyle, evet, kesinlikle.
Peki nasıl, kebabı nasıl Refik Ustam'ın?
Ya on numara yani, e, Adana'da acıksam birkaç kişi olsa atlar gelir burada karnımı doyurur giderim yani o şekilde.
Ama bu yaylada e, et yemek de güzel. Refik Ustam da gerçekten e, ben az önce tadına baktım, güzel.
Ya.
Bir de şimdi kendisine yapmış olduğu özel e,
Peki.
Beyti.
beyti vardı. Teşekkür ederim. Sağ ol. Yarısını bölüştük. Yani ekmeği ikiye böldük. Birlikte yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Ben de tadına bakacağım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sizler için tadına bakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Farkı gördün mü?
Refik Ustam, ben normalde kuşbaşını daha çok severim. Ee, Adana kebabı çok fazla tercih etmem ama şu beyti, yani bundan sonra ben artık kuşbaşı bitti demem de kesinlikle sarımsak ete ayrı bir lezzet tatıyor, katıyor.
Peki.
Başka yerde, gitmediğin yerde kuşbaşı ye.
Süper.
Ama buraya geldiysen, Bozan davası fındık diye geldiysen Adana kebap yiyeceğim. Ben her türlü sana şey veriyorum, garanti veriyorum.
Garanti veriyor.
Yani Adana, Fındıkçı, Pozantı, Fındık'la geldiğimiz zaman yani diğer taraflarda kuşbaşı yiyebiliriz. Ama özellikle burada sizin yanınızda siz Adana kebabı tercih ediyorsunuz.
Ya beni diğer yerde kuşbaşı derken beraber. Şimdi kuşbaşı her yerde yenir. Evinde de gidersin kasaptan bir et alırsın. Kuşbaşı yaparsın, bir dakikada yersin ama bu kıyma her yerde yedirmezler. Ben tekrar tekrar söylüyorum yani.
Yok, gerçekten güzel.
Yani benim bakma virüsten dolayı ben bu sene zam yapmadım kebaba. Dürüm on beş lira, tabak yirmi lira. Normalde dürümü yirmiden satıyorlar. Tabağı otuzdan satıyorlar. Ben bu sene zam yapmadım.
Ama siz zam yapmadınız. Refik Ustam, her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Size bol kazançlar, hayırlı işler.
İnşallah. Sağ olun, elinize sağlık. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Beklerim, her zaman beklerim. Allah her kişinin işini gücünü rast gelsin.